Hepinizin malumu dünyamız ve ülkemiz zorlu bir sürecin içerisinde geçmektedir. Bu zorlu süreçte ülkemizde ve dünyada sahada olan sağlık çalışanlarımızı, kamu görevlilerini ve tüm özel çalışanlarımızı canı gönülden tebrik ediyoruz. Ve şunun da farkındayız. Ülkelerin ayakta durması için ekonomilerinin ayakta durması gerekmektedir. Bunun yegane yolu da üretimin devam etmesidir. Bu manada bu zorlu süreçte Gölbaşı'nda bulunan iki tane firmamız bir araya gelerek ortaklaşa bir şekilde bu tesisi kurmuştur. Parke Küptaş kırma tesisinin başkentimize ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Arkadaşlarımızın yapmış olduğu bu çalışmayı çok kıymetli ve değerli buluyoruz. Her şeyden önce ülkemizin tez zamanda bu salgından kurtulmasını temenni ediyoruz. Bu süreç içerisinde de toplumun tüm kesimlerinin, kamu, özel, işçi, işveren, bütün herkesin karşılıklı fedakarlık içerisinde birbirlerine empati göstererek dayanışma içerisinde bu süreci atlatacağına canı gönülden inanıyoruz. Ülkemizin ve dünyanın bu süreçten en az zararla çıkacağı kanaatindeyiz. Lakin bu arada firmalarımızın kurumsal yapısını bozmadan ve istihdamı düşürmeden bu süreci atlatmamız gerekmektedir. Bu noktada yine ülkenin ekonomik çarkının dönmesi, istihdam oluşması ve salgından kurtulmasını temenni ediyoruz. Bu süreç içerisinde de toplumun tüm kesimlerinin, kamu, özel, işçi, işveren, bütün herkesin karşılıklı fedakarlık içerisinde birbirlerine empati göstererek dayanışma içerisinde bu süreci atlatacağına canı gönülden inanıyoruz. Ülkemizin ve dünyanın bu süreçten en az zararla çıkacağı kanaatindeyiz. Lakin bu arada firmalarımızın kurumsal yapısını bozmadan ve istihdamı düşürmeden bu süreci atlatmamız gerekmektedir. Bu noktada yine ülkenin ekonomik çarkının dönmesi, istihdam oluşması ve katma değer üretiminin adına bu yapılan işleri anlamlı bulduğumuzu tekrar... Hepinizin malumu dünyamız ve ülkemiz zorlu bir süreçte geçmektedir. Bu zorlu süreçte ilk önce sağlık çalışanlarımız olmak üzere başta kamu görevlilerimiz ve sahada bu pandemiyle mücadele eden bütün kamu görevlilerini gönülden tebrik ediyoruz. Şunun da farkındayız. Üretimin her şart ve her şart altında devam etmesi gerekmektedir. Ülkemiz ve başkentimizin sanayisinin çarklarının dönmesi, istihdamın devam etmesi, katma değer üretiminin devam etmesi adına bugün burada iki firmamızın ortaklaşa olarak kurmuş olduğu tesise geldik.
Ankara Ticaret Odası 30 numaralı komite Doğaltaş Mermer ve Hazır Beton Komitesi adına bu zorlu süreçte göstermiş oldukları bu cesaretten, fedakarlıktan ve ferasetten dolayı firmalarımızı tebrik ediyoruz. Yapmış oldukları işi ve üretimi çok anlamlı ve kıymetli bulduğumuzu belirtmek istiyoruz. İçinde bulunduğumuz süreçte yine herkes birbirinden fedakarlık beklemektedir. Lakin biz fedakarlığın tek taraflı olmayacağını, nasıl ki kamu işverenden fedakarlık bekliyorsa işçi de aynı fedakarlığı işçiden bekliyor. Bu noktada işçilerimiz de firmalarımızdan fedakarlık bekliyor. Biz bu sürecin herkesin fedakarlık